Evet arkadaşlar, bugün de Traffic Racer oynuyoruz. Her gün farklı bir şey oynadığımız gibi arkadaşlar, ben bu oyunu daha önceden oynadım. O yüzden jantlar yakıyor. Pat. Pat. Arkadaşlar neyse, en sevdiğim mavi, en sevdiğim renk mavi olduğu için çoğunu mavi yaptım ve güçlendirdim hepsini. Hepsi tam, tam max yani. Bakın hepsi max işte. <clears throat> Hepsine King yazısı yazdırdım. Öyle güzel duruyor. Yani kral, kral. Arkadaşlar kanalıma on altı videosu var ve on bir abonesi var ve kısa videolarıma hiç kimse hiç beğenen, yorum yazan yok yani. Arkadaşlar like veya abone olup bildirimleri açarsanız like atıp beni çok mutlu etmiş olursunuz. Oyuna başlayalım mı? Hayır, başlamayalım çünkü sizin like'la neydi onun adı? Like like'la abone olmanızı, olmanızı bekliyorum. Evet, olmayanlar var hala orada, görüyorum. Görüyorum ama neyse, olanlar da var. Olanlar için devam ediyoruz. Arkadaşlar e, benim sesim geliyor mu? E, bence gelir. Çünkü şimdi biraz sonra arabanın sesini göstereceğim size. Şimdi ayarlardan müziği kapat. Bakın arkadaşlar, arabanın sesi nasıl, bir dakika.
Nasıl oldu ama arabanın sesi? Güzeldi değil mi? Arkadaşlar ben bu arabayı çok seviyorum. Oy. Hop. <clears throat> Arkadaşlar bu arada ee, Trafik Racer oynayanlar varsa yanıma gelebilir. Oynayabiliriz. Beraber oynanmıyor diye biliyorum ama. Neyse işte. Trafik Racer oynayanlar yoruma yazsın. Hop. Uy. Evet. Arkadaşlar renk, sevdiğiniz renkleri, tuttuğunuz takımları e, yorumlara yazın. Yani arkadaş gibi olalım. Arkadaşlar bu bölümde ben bu oyunda çarpıp aha çarptık zaten, bilerek çarpmadım burada. Size arabaları tanıtacaktım. Hadi tanıtalım. Artık bir dahaki videoya kaldı. Şeyler oynamak. dört dakika mı? Bunu ona tamamlayız. Arkadaşlar şöyle güzel bir arabam var. Bu başta veriliyor. Bunu da Beyaz King yazdırdım. Öyle daha güzel bence. Şöyle kasası falan da var. Bunu da bayağı seviyorum böyle. Minik neydi onun adı? Volkswagen. Volkswagen. Böyle bunları ben bu arada fullledim. O yüzden normal normalde bu kırk iki kırk değil. Bu on beş, o on beş yirmi ilalarında. Ben bunu fullledim. Fren hala çok az da neyse. Böyle. Bunu da çok seviyorum. Çok tatlı bir araba. Ondan sonra bu da. Bununla hiç oynamadım ama çok güzel gözüküyor. Böyle eskilerden. Evet, bu da var. Evet. Mercedes'in arabasıydı galiba bu. Hı, Tofaş. O kadar güzel araba varken gelmiş yerini bulmuş aslanım benim. Tabi buraya yakında Tok da gelecek. Tok bunun yerini alır tabii ki de. Burada neydi onun adı? Ford Focus muydu lan bu? Bu Ford Focus değil. Böyle Ford'un bir tane arabası var. Bunun hangi marka olduğunu bilmiyorum ama. Neyse markaları söylemeyeyim. Telif falan girer ya yanarız. Neyse. Arkadaşlar bunu da böyle sevdiğim bir araba da çok oynamadım. Bu da böyle güzel bir araba. Ben bunların jantına hayranım bu arada. Tek sevdiğim jant bu Bu da güzel. En sevdiğim araba Audi ile bu. Aa, Passat. Passat geldi, Passat. Açılın yoldan, Passat geldi. Bu da şey bayağı farklı bir araba, gözleri açıp kapanıyor. Çok seviyorum ben bunu. Eski B M W'lerden. Şunu hep Toyota Supra'ya benzetiyorum ama değil. Ford mu bu acaba? Bunu da çok seviyorum. Bak şekli, modeli falan tam yarış arabası. Ama altmış az az. Hızlı. Hop. Ben bunu fullledim bu arada. Hepsinin altmış değil. Bunun altmış beş değil normalde bu. Bunu da çok severiz. Bunu da seviyorum ama bunun arkasını kendi takmışlar. Oyunda keşke modifiye olsa ama modifiye yok. Sadece şu ikisi var modifiye yerine sayılan. Arabanın rengini nasıl değiştirdim? Arabanın rengi siyah değil bu. Ben bunu parlak siyah diyorum çünkü çok seviyorum. Böyle arkadaşlar arabalarım. Şurada bir tane çok sevdiğim kamyon var. Ford'un galiba bu. Evet, Ford'un galiba, aynen. Bunun keşke kasası olsa. Böyle güzel bir araba. Bu da eskilerden. Aha. Of, bunu çok seviyorum arkadaşlar ya. Bunun detayları falan çok güzel. Bu da. Oy B M W'm benim. Bence buna sayı yakışmış ya, değil mi? Sayı yakışmış mı? Bu da Audi. Polis. Bakın burada bir polisler var. Polisce var. Ben de biz de tabii ki de Türk, o yüzden polis. Hepsinin anlamı polis bu arada. Polisleri biliyordum. Polisceyi de biliyordum zaten. Çok benziyorlar. Bu da böyle güzel kaç gibi bu araba. Of, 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 of. Geldi mekanın sahibi yakışıklısı. Sen nasıl bir şeysin Bugatti? Ferrari ve bu son olarak galiba beta bu. Arkadaşlar görüşürüz. Tam gösteremediğim arabalar olabilir. Ama bakın buna çok ince olduğu için mi yazı yazılmıyor, yani araba dövmesi yapılmıyor? Siz onu bana bir söyleyin, ben amacını bulmuş değilim. Bay bay.